Nasıl da çarpıyor kalbim, sen böyle bana bakınca. Kanımdan çok duygularımı pompalıyor, hızlı atınca. Derinlerde sakladıklarım bile geldi dilimin ucuna. Ama hepsi yasaklı kelimeler, hepsi yasaklı kelimeler. Söyleyemem sana, söyleyemem. Ne olur bakma bana öyle. Çek artık gözlerini. Çarmıha gerilmiş ruhum kırabilir zincirlerini. Bakışların çekiyor en derinlerdeki hislerimi. Konuşursam günaha girerim. Söyletme beni. İnancım izin vermiyor aşk dolu sözler söylemeyi. Kaderim yasakladı içimdeki hasreti dile getirmeyi. Seni anlatmaya kalkışan kelimelerim müebbet yedi. Ve evlendiğin günde birçok kelimelerim idam edildi. Sana karım diyemeyeceğim. Kalbim de bunun cesedi. Ve hiç duymayacağım çocuklarının bana baba deyişini. Hiç duymayacağım. Gözyaşımla yıkayıp gömdüm içimde ölenleri. Ne kadar sevsem de seni seviyorum demek yasak bana. İnancım geçit vermiyor içimdeki aşkın dışarı çıkmasına. En zor imtihanlardan birini yaşıyoruz. Ne olur artık ağlama. Allah'ın hikmetinden sual olmaz. Beni de ağlattın sonunda. Seni ne kadar özlediğimi bile dile getiremiyorum. Oysa söyleyecek o kadar çok söz varken, o kadar çok söz varken susuyorum. Ayıp mı bilmiyorum ama söyleyemediklerimi ağlıyorum. Ve birlikte ağlayabiliriz. Ağlamak günah değil diye biliyorum. Seni seviyorum cümlesi dilimize gelmese de gözyaşlarımıza sığınarak akıyor en masum bir ifadeyle. Ne güzel de anlatıyor aşkımızı bir çocuk masumiyetiyle. Zaten aşkın orijinal kalemi gözlerdir bence. Çünkü yazdıkları kağıtlarda değil, kalbimizde.
Bu yüzden yazdığı eserler yıllarca kaldı içimizde. Yıllarca kaldı içimizde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Can Bestekar, Azizcan, Azizcan, Azizcan.